Öyle.
Bu artayı evlere kadar geldi. Kapıları açık bırakamayık, yılandan korkayık. Ee, içine giremiyorsun, yılandan korkuyorsun. Bu evimizin içine kadar giriyor, uğraşıyık bununla. Bahçe edemeyik, bir şey etmeyik. Çok önceden ilaçladılar. Ondan sonra yasak etmişler ilacını. E bunda büyüklerimiz bir el atmamış, bura temizlenmez. Baş edemedik yani, bu artaya gittikçe, bunu kestikçe daha çok artaya. Bunu eskiler dediler, Rusya'dan götürdüler, mürekkeple kalem edildiler, yazaydılar. Öyle işte arttı gitti buralar. Şimdi her yer oldu kamış, her yere gezci. Bizim köy çok var, üç dört yere var buralara. Böyle kimse baş edemiyor. Birkaç sene sonra köy kapanıyor yani. <laughs> Hep kamış. Evin altına da girdi. Evin altına da girdi. Evin en alt katına inemeyik. Budur. Görmem oğlum, abi zaten yola çıkıyorlar. Bahçeye inemeyik, yılandan korkayım. Kapıyı sabahtan açamayayım. Bakayım etrafa, yılan çıktı mı kapıyı yani. Kapıyı hep duruyor kapalı. İlaçlama zararlı dediler, izin vermediler. Zararlı dediler, izin vermediler ilaçlar. Öyle bir şey de demiyorlar. Böyle artacak, gidecek.